Değerli arkadaşlar, bize sorulan sorulardan birisi de bana miras gelecek mi? Bunu isterseniz şöyle şemamızda gösterelim değerli arkadaşlar. Şimdi şu gördüğünüz çizgi, yani kudret halkası diye isimlendirdiğimiz kudret halkası nedir? Kudret halkası anne, baba ve kardeşleri için alan bir halka. Buradaki anne, baba, kardeşlerle alakalı bilgileri biz buradan görebiliyoruz. Kudret halkasında değerli arkadaşlar şöyle bir üçgeni gördüğünüz zaman bu üçgenden hayat çizgisine doğru bir doğrultu, bir çizgi gelmekte. Bu demektir ki size bir miras gelmektedir. Fakat bu miras bize ne zaman gelecek derseniz, işte hayat çizgisinin buradaki noktasının yaşını tutturmanız gerekiyor. Yani bana miras geliyor mu diye soran, merak eden bir kardeşimiz bu şemayı gördüğü zaman evet size miras geliyor, lakin tarihini buradan doğru okumak gerekiyor.